Ne yaptın? Baldızın altın alıyor mu? Baldız mı? Altın buraya şu anda küçük altın bin altı yüz altmış civarında. Biz bunu biz en son altını iki bin liraya satmıştık. Şu an altın geriledi. Gerilediği için yani, e, altın alınabilir, gümüş de alınabilir. Yalnız bunu alırken de güvenilir bir sarraftan, e, güvenilir bir arkadaşlardan alırlarsa hem de onlar içerisinde de iyi olur. Altın şu anda e, çok zirveye çıkmıştı ama şu anda yavaş yavaş geriledi. Altın aldığın zaman yani iki gün sonra, üç gün sonra, bir ay sonra bozduracaksan bu şekilde altın alınmaz. Uzun vade altın alacak arkadaşlarımız uzun vade altın alacaklarsa alsınlar derim. Gümüş de yani e, aynı altın eşdeğerine giden bir e, yatırım aracıdır. Altın yükseldiği zaman gümüş de tabi harika o da yükseliyor. Ama kazanç oranları da hepsi de aynıdır. Ya gümüş, altın bunların kazancı fix ve şeydir, aynı eşdeğerde gider. Dediğim gibi altın şu an çok düşük. Altın tam alma zamanı. Altın alacaksın ki yani yani e, kar edesin. Yani tam altın alma zamanı bence. Yani arkadaşlarıma, eş, e, müşterilerime, Kırıkkale'deki vatandaşlarıma altın almasını tavsiye ederim. Ama dediğim gibi uzun vade altın alacaklarsa altın alsınlar. Kısa vade altın alırsa almasınlar.
Eski mi yeni mi?
Eski.
Borcum var, etti dört tane.
Ne yapıyorum şey hani gittim.